Beş dakikanızı alacağım. Haklarınızı helal edin. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde İzmir Ege Üniversitesi Başkanımız Fırat Çakıroğlu P K K'lı hainler tarafından şehit edilmiştir. Bu durum bizlerin canlarını yakmış, heba etmiştir. Bugün Niğde Üniversitesi'nde sadece Fırat kardeşimizi anmak için bir yürüyüş düzenleyip basın açıklaması yapacaktık. Ve olaysız bir şekilde dağılacaktık. Fen Edebiyat Fakültesi'nde yakalarımızda bulunan Fırat kardeşimizin fotoğrafına bakarak dalga geçirip alay edildi. Bir şehidin arkasından alay etmek nasıl bir şerefsizliktir? Sizlere soruyorum. Bunun cevabı misliyle verildi. Bizim sizden isteğimiz var. Bunu Allah rızası için istiyoruz. Hepimiz okuyoruz. Hepimizin geleceği var. Yalnız vatansız gelecek olmaz. Memleketsiz gelecek olmaz. İleriyi düşünerek hareket ediyorsunuz. Hepiniz bir yerlere gelmelisiniz. Memlekete hizmet edeceğiz. Yalnız içerinizde birazcık vatan millet sevgisi yoksa hepimiz bir gün kahrolup biteceğiz. Bu memleketin sonu hayır değildir. Sizlerden şunu istiyorum. Ülkücü olmayın. Siyasi ideolojiye sahip ne olursanız olun. Yalnızca birazcık vatan sevgisi besleyin. Doğruları görün. Yanlışları kabul etmeyin. Tepki gösterin. Bizler sadece dillerinde vatan, millet, bayrak diyen ülkücü Türk gençleriyiz. Bu sözlerin hangisi sizleri rahatsız eder? Bu sözlerin hangisi bu memlekete zarar verir? Allah rızası için soruyorum. Artık Türk milliyetçilerinin, Atatürkçülerin titreyip kendine dönme zamanıdır. Sizleri şehidimize saygıya davet ediyorum. Ve artık lütfen titreyin, kendinize dönün. Zamanınızı aldık. Hakkınızı helal edin.